Selam dostlar, bugün size yeni bir internetten para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sitenin kayıt linkini açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakacağım. Vereceğim link üzerinden sitemize girdikten sonra görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir kayıt ekranı karşımıza çıkacak. Buradan mail adresinizi yazdıktan sonra şifrenizi yazacaksınız. Tekrardan şifrenizi yazdıktan sonra buradan da ödeme şifrenizi yazarak tekrardan ödeme şifresini yazacaksınız ve davet kodu kısmına da arkadaşlar şu anda ekranda yazmış olduğum davet kodunu yazacaksınız. Zaten referans linkim üzerinden giriş yaparsınız. Bu davet kodu otomatikman dolacaktır. Ardından Telegram adresinizi yazdıktan sonra Register Now bölümüne tıklayarak hesabınızı oluşturacaksınız. Ardından Login Now kısmına girdikten sonra buradan hemen hesabıma giriş yaparak videoma devam edeceğim. Gördüğünüz gibi sitemize giriş yaptıktan sonra bizi bu şekilde bir ana sayfa karşılıyor arkadaşlar. Biz buradan tamamen küçük görevler yaparak, yani basit görevler yaparak bu şekilde para kazanmaya çalışacağız. Öncelikle mine kısmına girdikten sonra size burada arkadaşlar ilk kayıt bonusu on dolar verecek. Sizin burada V I P üyeliği alarak V I P üyeliği üzerinden arkadaşlar görevler yaparak para kazanmaya çalışacaksınız. V I P kısmında arkadaşlar bu paketimiz, e, on beş dolar olduğu için beş dolarlık bir yatırım işlemi yapmanız gerekiyor. Mine kısmına girdikten sonra arkadaşlar Recharge bölümüne tıklayacaksınız. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar U S D T T R C yirmi cüzdan adresi vermiş. İsterseniz copy dedikten sonra isterseniz de bu Q R kod üzerinden arkadaşlar yatırım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben şimdi size nasıl yatırım yapılır onu göstereceğim. Borsamıza giriş yaptıktan sonra U S D T'yi seçtikten sonra çekme kısmına tıklayacaksınız. Ağ seçin kısmından Tron T R C yirmi seçtikten sonra arkadaşlar buradan adres kısmına kopyaladığımız cüzdan adresini yapıştırdıktan sonra miktar kısmına ne kadar yatırım yapacağınızı yazacaksınız. beş dolar yatırım yapacağınız için arkadaşlar buraya beş dolar yazacaksınız. Ancak bir dolar da fee ücreti çekeceği için altı dolar yazdıktan sonra çekme kısmına tıklayarak onayları yaparak arkadaşlar sitenize göndereceksiniz. Ardından geriye döndükten sonra buradan submit kısmına tıklayacaksınız ve yatırdığınız para arkadaşlar beş veya on dakika içerisinde zaten hemen hesabınıza geçecek. Ardından biz buradan nasıl para kazanacağız ben size onu göstereceğim. Ben zaten yatırım yaptığım için arkadaşlar otomatikman buradan V I P kısmından V I P bire otomatikman kaydım oluşturuldu arkadaşlar. Şu anda V I P bir, e, üyeyim ben şu an. Mesela arkadaşlar günlük olarak görmüş olduğunuz üzere V I P bir bir görev yapabiliyor. Günlükte sıfır nokta elli komisyon kazanıyorsunuz. Yani dolar olarak. V I P iki arkadaşlar günlük iki görev hakkı var. Günlükte kazancı üç nokta altmış dolar ve, e, buradan da aylık kazancı yüz sekiz dolar, kırk beş dolarlık bir ücreti var. Diğer paketlerimiz yüz on dolar, toplamda aylık üç yüz yirmi dört dolar kazandırıyor arkadaşlar. Günlükte on nokta seksen dolar. Diğer paketimiz iki yüz doksan dolar ve aylık arkadaşlar dokuz yüz otuz dolar kazandırıyor. Diğer paketimiz dokuz yüz on dolar ve aylık olarak üç bin iki yüz kırk dolar kazandırıyor. Diğer pakette de zaten siz buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz pakete yatırım yaparak oradan kazanç sağlayabilirsiniz.
Şu anda arkadaşlar görev yapmak için home kısmına girdikten sonra buradan hangi V I P üyeliğiniz varsa onun üstüne tıklayacaksınız. Ben V I P bir üye olduğum için bunun üstüne tıkladıktan sonra buradan rastgele bir tanesini seçebilirsiniz. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Mesela örnek olarak şu ayakkabıyı seçtikten sonra submit kısmına tıklayacaksınız. Şu anda görmüş olduğunuz üzere ödemeniz başarılı dedi ve complete kısmına girdikten sonra buradan biz sıfır nokta elli dolar kazanmış olduk arkadaşlar. Buradan mine kısmına girdikten sonra zaten şu anda bizim sıfır nokta elli dolarımız gelmiş oldu. Home kısmında buradan istediğiniz görevleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Salary Description kısmına girdikten sonra size burada site hakkında detaylı bilgilendirici mesajları göstermiş arkadaşlar. E, minimum çekim arkadaşlar ilk çekiminizde sıfır nokta sıfır bir dolar, onu da, e, söyleyeyim size. Buradan da diğer işlemleri zaten görebilirsiniz. Geriye geldikten sonra Download App bölümüne tıklayarak isterseniz sitenin uygulamasını buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamayı üzerinden de sitenize giriş yapabilirsiniz. Geriye geldikten sonra buradan arkadaşlar test kısmına zaten size burayı gösterdim. Team kısmına girdikten sonra sizin burada referans kodunuzu ve referans linkinizi alıyor. Copy dedikten sonra bu referans linki üzerinden arkadaşlarınızı davet ederek ekstra komisyonlar kazanabilirsiniz. Buradan referanslarınızdan ne kadar kazandığınız, kaç kişi var onları size detaylı bir şekilde gösteriyor. Ve referral reward kısmına girdikten sonra kazandığınız paraları görebilirsiniz referansınızdan. Takım A, takım B ve takım C var. Takım A arkadaşlar yüzde on üç, takım B yüzde iki, takım C'de yüzde bir komisyon kazandırıyor ve detaylı kısmına girdikten sonra referanslarınızı ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Mine kısmına girdikten sonra arkadaşlar buradan Personal Information kısmına girdikten sonra buradan görmüş olduğunuz üzere, e, davet kodunuzu ve mail adresinizi ve V I P kategorinizi görebilirsiniz. Buradan diğerlerini de zaten detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Giriş şifresini ve ödeme şifresini de değiştirebilirsiniz. Buradan, e, finansal management kısmına girdikten sonra isterseniz buradan faiz yatırım yaparak günlük kazançlar alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan geriye geldikten sonra withdraw method kısmına girdikten sonra buradan görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar sizin U S D T T R C yirmi üç cüzdan adresi eklemeniz gerekiyor. E, ikinci çekiminizde minimum iki dolarlık çekim işlemi yapacaksınız. Buradan Add Withdraw bölümüne tıkladıktan sonra buradan hemen cüzdan adresi ekleyerek videoma devam edeceğim. Gördüğünüz gibi cüzdan adresimizi ekledik. Geriye geldikten sonra arkadaşlar buradan Recharge and Withdraw method kısmına girdikten sonra, yani record kısmına girdikten sonra buradan yapmış olduğunuz yatırım, buradan da çekmiş olduğunuz paraları detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Funding detaylı bölümüne girdikten sonra buradan da bütün kazandığınız miktarları detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Buradan şu anda başka bir işlem olarak bu kısma tıkladıktan sonra arkadaşlar Telegram gruplarına katılarak yedi yirmi dört destek alabilirsiniz ve site hakkında detaylı bilgilendirici mesajları da buradan ulaşabilirsiniz. Geriye geldikten sonra arkadaşlar sitemize hemen geri dönelim.
Geriye döndükten sonra görmüş olduğunuz üzere home kısmına girdikten sonra buradan zaten ofislerini görebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı indikten sonra da buradan görmüş olduğunuz üzere kullanıcıların kazandığı komisyonları detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Buradan e, dil kısmına girdikten sonra isterseniz burayı Türkçe yapabilirsiniz ve buradan geri çekilme kısmına tıkladıktan sonra buradan arkadaşlar hemen paramızı çekeceğiz. Ben şimdi bu kısımları doldurarak videoyu devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bu kısımları doldurduktan sonra gönderme kısmına tıkladık ve görmüş olduğunuz üzere paramızı çekmiş olduk. Ben şimdi videonun sağ tarafını arkadaşlar ödeme kanıtını paylaşacağım. Oradan ödeme kanıtını görebilirsiniz. Kayıt linkini açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.